Yeah.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar şu anda sesimi Lenovo bilgisayardan duyuyorsunuz. Bandicam'den duyuyorsunuz. Arkadaşlar şu tarafta da gördüğünüz gibi Euro Truck Simulator PUBG var. PUBG'nin sitesi var. PUBG ve ETS2 videoları gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ki bilgisayardan videolar gelsin. Nasıl bilgisayardan video atacağınızı söyleyeyim. Arkadaşlar video çektikten sonra çektiğiniz yere giriyorsunuz siteye. Yani o videonun kaydolduğu yeri, gittiği yeri buluyorsunuz. Oradan sağ tık yapıp gönderi gidiyorsunuz. Bağlandığınız telefonunuzu atıp oradan o videoyu telefonunuza attıktan sonra telefonunuzdan da YouTube'a atıp YouTube'a atmış oluyorsunuz yani arkadaşlar. Arkadaşlar bu da bir duyuru videosu olsun. Yani size duyuracağım şudur ki artık ETS ile PUBG videoları gelebilir. Onu duyurmak istedim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize bay bay.